Başladı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız elhamdülillah iyiyik. Allah'ımıza binlerce çok şükür. Arkadaşlar şöyle biz de yaprak sarıyoruz. Ben elimde sarıyorum. Ben poşette beceremiyorum. Ondan sonra ben elimde sarıyorum arkadaşlar. Masada da saramıyorum. Ben elimde alışmışsın. Ondan sonra Damla poşette sarıyor. Ondan beceriyor. Ben de şöyle elimle beceriyorum arkadaşlar. Şöyle. Ondan kim uğraşacak? Sizler ne, ne yaptınız? Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi bizler iyiyiz. Rümeysa'ya geldik işte. Rümeysa'nın geleni gideni oluyor arkadaşlar.
Git.
Ondan sonra şöyle dedik, yaprak saralım misafirine. Misafirine dedik arkadaşlar. Yaprak sarıyor biz de. Onu, onu, onu yemelik mi?
Ne şimdi çayla çiderim.
Ha. İyi. Evet arkadaşlar, kahvemizi de içiyor can dostlarım. Buyurun gelin. Tatlı mı kız, nasıl?
Bizi bana göre iyi.
Tatlı mı?
Tatlı.
Aman içmem o zaman tatlıysa.
Bırak da ben içeyim.
Al o zaman iç.
Sen kendine yapmadın ya. Niye?
Niye?
Ne bileyim yapmadım. Dört kişi diye ettim. O da büyük şeyler denk geldi. <laughs> Onlar da gitmedi.
Bu kendine bir daha yapaydın.
Yapaydın.
O nasıl laf ya?
Yok sana. Ay yaprak sana.
Ben. O zaman benim kahvemi sen iç. Öf. Hmm. <coughs> Ay anam. Bir yandan çocuk sallıyor.
Annemin dedi bizim şey inek ne olsa biz inek. <laughs>
Çok aç kalır. Ekmek çarpsın bizim ineklerim var ya, vallahi çok aç kalır.
Dün öyle diyorum anneme.
Mesule diyor ki anne ineğimiz olsa ama Mesule dedim evi görürsek giderdim.
<laughs>
Vallahi çok aç kalır bizim inek diyor. Çok gurur tıkır tıkır.
Hı hı.
Şu durmuyor. Evimiz saat bir buçuk ikiye buluyor. Ondan sonra Mesule de daha diyor ki anne ineğimiz olsa biz de bakar. Aman Mesule dedim. Bizim inek çok açlıktan ölür dedim.
Ben de niye ölecek dedim.
En iyisi mi dedim.
Mesule bakan niye ölecek?
Git kız git.
Vallahi bakarım ben.
Bakar o çocuk.
Şuna kim bakacak ya?
Ona sen bakacaksın. Eve ineğe ben bakacağım.
He?
<laughs>
Doğru.
Ev?
Evi de ben göreyim.
Evde Halil görsün.
Var ya. Git ama git.
Mesela abi şunu bir çift de kurtar kız.
Git ya, ıstırıyor onlar.
Yo boncuğu kurtar.
Arkadaşlar ne açılma var. Ne bir şey var. Ben elimde sararım. Şeyimde saramıyorum arkadaşlar. Tahtadan hep, laylondan hep saramıyorum da. Şeyde sarıyorum. Elimde pek iyi sararım. Bunlar da bahçemin yaprağı arkadaşlar. Kendi yaprağım. Bu sene de açıcık gübre atayım.
İçi var mı ki onun? Yeter mi?
Arkadaşlar. Bağlarıma şöyle azıcık gübre atayım bu sene de bir. Azıcık daha iyi büyüsünler. İşte eşim demir yaptıracak, şöyle uzatacak arkadaşlar. Hı.
Yaprak pahalı, kimse yüzüne bakmıyor da.
Ben hiç aramam kız.
Misafire iyi oluyor işte.
Aman.
Hadi kapat o zaman kek yapıyorum.
He.
Bir patates salatası şimdi.
Misafir benden şey mi istiyor ki yaprak?
İstemiyor da boşta olmuyor.
İyi, aman. Ben yaprak sarmasını eğrilirim. Hı. Şöyle izleyicimden de bir kargom var arkadaşlar şöyle ne?
Birisi geliyor. Birisi geliyor.
Şöyle yemeni salmış sağ olsun, çok teşekkür ediyorum bir tanem.
Oruç.
Allah razı olsun, şu dünyada da örttün.
Oruç kız.
Allah'ım yerine daha çok versin inşallah.
Öyle değil mi kaynana?
Şöyle bir siyah yemeni arkadaşlarım. Başörtüsü. Şöyle ne kız bunun adı ne ya?
Lacivert.
Lacivert. Daha renklerini de bilemiyorum.
Patlıcan moru değil mi?
Ne?
Yok ana.
Hı.
Bu da ne?
Kimler?
Kahverengi mi? Yok.
Turşu.
Ne bu?
Anne de kahverengi. <laughs>
Bej rengi gibi bir şey işte.
He. Şöyle bir renk. Sarımsı gibi.
Kavun içi rengi.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah'ım yerine daha çok versin. Çok çok teşekkür ettim bir tanem. Allah razı olsun. Allah'ım yerine daha çok versin.
Ekmek işte şurada.
Oruç. Al şunu. Oradan ekmek al. Elini geç. Karnını doyur. Gelirken de kilit, kilit iş getir.
Şöyle koyalım.
Akşama zaten lazım. Anne. Ha. Telefonu veremem telefonu. Hadi. Telefondan işin yok öğlen arası.
E, okula gitmeyecek mi?
Gideceğim.
İyi.
Hepsine ekmek al oğlum.
Ee, yazık gidiyorlar gitti. Ekmeğini ye. Ondan sonra okuluna git.
Ay.
Eline sağlık Mesule.
Afiyet olsun.
Car ayardık biz.
Sen yaprağı da alıyor. Ben yavaş içerim ki kahveyi. Hangisini yavaş içmiyorum bak. Çay da yavaş içiyor. Ben yavaş içerim.
Niye şekli bozuklar bana geldi kız?
Bu da mı? Bana torpil yok.
İyi. Şöyle. Şimdi şöyle kuplarını ayıtlayayım arkadaşlar da hazır olsun. Moğuz.
Mustafa.
Ödüm tuttu. Mustafa'yı unuttuydum vallahi.
Boşlar bir açıyor.
Sessizlik var ne diyordun burada?
Telefonun sesini kıs.
Kız, kızdı kız o.
Kastım ya.
İyi oğlum ya. Ha.
Beni delirtme de.
Adalet mi?
Sen deli misin de?
Bu akıllı iyi.
İyi. Deli misin de?
Mustafa diyor.
Mustafa.
Bana diyor.
Mustafa.
Bebek nerede?
De.
Kaçtı.
Gitti oğlum, götürdüler. Aha. Sen bana hangi çiçeği veriyorsun kuzum?
Sus lan.
Sen hangi çiçeği veriyorsun bana? Anam kurban olayım da evlerinde öleyim ben senin.
Şunu.
Şu çiçeği vereceğimiş.
Değil mi?
Mustafa.
Biz diyor çiçeği verelim, siz de diyor çocuğu verin bize diyor.
Hmm.
Değiştik. Bir çiçeğe değişi yok.
O kadar kolaysa hemen değişelim. Hep götürün gidin çiçekleri.
Oldu. İki aylık bebeğe size verelim, büyütelim. Biz ona ne çektik? İki aylık edene kadar.
Daha çekeceğim değil de.
Daha çekecek anne. Daha bu diş çıkaracak.
Çekeceğim. Aman Mesule okula gidene kadar bir daha doğurma.
Ama git kalsın.
Okula gidene kadar mı?
Ma.
Ee? <laughs>
E? Aman olmaz git.
Sen mi karar vereceksin? Kendisine ne zaman doğursa doğurur.
Ben de öyle diyorum.
Öyle diyor.
Mesela sen doğuracak zaman annem de anne ben doğuracağım, doğurabilir miyim de.
Vallahi.
Aman git.
Vallahi ben de öyle düşünüyorum.
Hı.
Bu bizim psikolojimizi bozdu.
Babam babam akşam bu çocuk niye ağlıyor diyor.
Vallahi birimiz böyle otururuz. Dokuzda başlıyor.
Babamı salmam otursun.
Vallahi o da yürüyor, kaçıyor hemen vallahi.
Dışa gidiyor.
Hemen dışa gidiyor.
Ya da yatmaya gidiyor.
Vallahi diyor ben gidiyorum, ne halin varsa görsün diyor. Bacım çocuk diyor şöyle bir ıcık koydu mu bir oynar, bir ıkırdatır, bir şey der.
Ama şöyle oynasın da.
Daha bilmez ki.
Şöyle bir bakar sağa sola, bunda hiç yok. Uyandı mı basıyor bağırtıyı. Sanki yatıyormuşlar.
Gece şey uyurken de ağlıyor.
Tar uykusunda bile.
He, uykusunda da ağlıyor.
Korkuturlar da.
Anne.
Hı.
Öyle odasına.
Önce yakatosunda.
Vereceksin yakı ortasında.
Ben gideceğim.
Bırak.
Şimdi mutfağa geçti. Mutfaktan yatak odasına. <laughs>
Lan sus da çocuk uyusun lan. Mustafa düzgün dur.
Yatak odasına geçtim.
Lan soğuk ora lan soğuk lan.
Olsun.
Gitsin hadi git hadi hadi. Hadi yatak yakı odasına git hadi.
Git.
Ya odasına. Bir de şurada bir de.
Hadi.
Yo ondan gidilmez oraya.
Ye, dışarıda ye öyle git haydi.
Ama iyi öyle git. Yatak odasına dökme, çarpılın.
Dışarıda ye öyle gir.
Aha.
Mustafa yum yorganı sarın bile.
Evet arkadaşlar şöyle yaprağımızı da sardık. Bir tanecik de pişirdik. Şurada dört poşet yaprağımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım dört poşet sardık. Ondan sonra ooo, şimdi de bir çatal alayım. Bir tane çatal alayım arkadaşlar. Bakayım ben. Ha. Çok güzel pişmiş. Şöyle sizlere göstereyim, dur. Tripodumu alayım. Telefonumu alayım arkadaşlar.
Adam toplayalım.
Annem size çay, annem size çay hazırlıyor bak.
Toplayalım.
Onlar misafir ya.
Ee, onlar benim şerbeti, şerbet, şerbet sıcak değil. Önce şey dedi, çocuk taşı.
Hı, çok güzel pişmiş.
Su içmiş mi?
Ama
Suyu neyin nasıl?
suyu yok.
Yok mu?
Ha, ama iyi tuzlu.
He.
Vallahi. Şöyle de çayımız da kaynıyor arkadaşlar. Misafirlere çay demliyorum. Onlar misafirmiş. Biz diyor misafirik diyorlar. Heh. Şöyle. Şöyle de bir de su içeyim anam. Vallahi bir yaprak yediydim bana susattı.
Yarın benim içinde yaparım. Ondan sonra şu masaya malzeme kapatıp
Heh.
Ondan sonra içini koyarım.
Evet. Böyle bir suyumu içeyim de ondan sonra.
Onu da kaldırırım ortadan. Ben kavaya koydum mu yaparım.
Neye?
Yarın, yarın diyorum. Şu yaprağı diyorum haşlarım. İçini yaparım.
Evet.
Şu masaya da açarım hepsini.
Evet.
İçini de korum.
Evet.
Hızlı hızlı sarar sarar atarım.
O da güzel bir şey. Burada Rümeysa'mın işte arkadaşlar.
Onu da kal.
Rümeysa'nın evi yok mu diyen vardı arkadaşlar. Üç göz odası var. İki göz. Şurada mutfağı. Bir de öbür tarafta var. Şu çiçeği ne örüyor anam orada?
O iyi sarıyordu da oraya koydum.
Ha bu.
Yeriyordu.
Şu çiçeğimi götüreyim Rümeysa.
Ne yapar çiçeğimi? Geçen dedim götürmedim, götüremem.
Ne onu Mustafa bana verdi.
Bilemez.
Mıstık.
Geçen sana üç kere dedim.
Götür diyor. Bak gördün mü çocuğumu? Benim oğlum verdiyse sen karışamam. Şu çiçeğe götüreceğim arkadaşlar da vermiyor. Niye vermiyor? Bak şunu masa çiçeği. Çok güzel bir çiçek, sen eşitmiyorsun. Bak şunu. Mıstık şunu veriyor mu oğlum bana? Vallahi de. Anam kurban olayım. Kapat kız. Biri de çalgı çalıyor. Çayımızı da demlesin arkadaşlar. İçelim. Usul usul gidelim. Perden niye kısa anam?
Kız oranın pet şeysi e, ne diyeceğim? Bunu damla verdi. Tereyağı tut diye onu da taktıydım. Kısa geldi, geri de çıkartmadım da öylece duruyor.
İyi dursun balım. Şuradan hava alır.
Orada hava yeri.
<laughs> Orada hava girer.
Hava delisi.
Şu niye kurumuş ya?
Bilmiyorum o. Güneş mi itmiş?
Bunu güneşe koymayacaksın aslında. Korkuya mı koyacaksın ki? Patlamışmış bak hele be. Ee, patlamışmış.
Anca.
Ha. Ney?
Yok bir şey.
Uyuyayım mı? Anam yatmıyorum vallahi, video çekiyorum. Rümeysa da şöyle sermiş arkadaşlar. Geçen halı verdiydim. Şöyle yastık döşemiş. Aslında şurada yeseniz sabahlanayım nasıl olur mesela? İçeride yiyen atar. Sobanı yak fazla.
Buranın halısı beyazdı ya, kıyamıyorum.
Ha bu.
Şöyle babama ben ayırayım.
He. De çorba yaparım. Fasulyemiz var.
Ben de haşladım da hadi bunu bugün pişirmem yavrum. Aman.
Yarın pişir.
O zaten tok geliyor. Tabağınız var diyeceğim de. Ya da düdüklü de kalsın.
He, düdüklü mü şey diyeyim.
Evet, düdüklü de kalsın ondan bu.
Hı. Of. Kavunlarla ne? Nasıl da cüzelemiş. Çayımızı da demledik, içelim.
Kaybığım olmadı mı oralara düzelir.
E?
Kaybığım olmadı mı oralara düzelir.
Olsun, ne öğreteceğim ama. Her şey birden olacak değil. Zamanla.
Süpürgem de tetikte duruyor.
Döküldükçe süpürüyor.
Daha ben çektiririm buraları alt üst.
Çünkü deney şey edildi ya.
He.
E, çektiriyor. Şu kimlik kimin anam?
Kimlik mi?
He?
O benim eşim.
Şu eşin nasıl çirkinmiş Rümeysa vallahi.
Evet.
<laughs>
Şuna bak dedim. Şuna bak dedim mi? Oğlana bak ama oğlana oğlana diye.
Vallahi çirkinmiş. Kulakları nem nasıl büyümüş vallahi. <laughs> Eşin de çirkinmiş Rümeysa vallahi.
O benim eşim eşim.
Aman. Niye böyle olmuş?
Çirkinlen dedim mi? Oğlana bak oğlana diyor. Ama diyor oğlana bak şimdi bak diyor oğlana diyor.
He. Dudu.
Şeyini gösterme dedi.
Yok. Dudu. Şu kaynında nasıl güzelmiş bak hele. Ha. Kim o? Nasıl çirkin?
Şey, o şeyin oğluna benzer. Ha ona ben de ona benzettim.
Vallahi çirkinmişmiş Rümeysa. Kötü ama ki şimdi olsaydı vermezdim ben seni.
Ama oğlana bak oğlana diyor şimdi de.
Bak şurada güzel çıkmış. Bak arkadaşlar şurada güzel ama orada çirkin. Şu benim oğluma bakın. Şöyle mi yakışıklı benim oğlum gibi mi? Şuna bak hele bir. Ha. Bir benim oğluma baksın bir de kendine baksın. Şuna bak hele bir.
Halil kar beyaz, süt beyaz.
Allah arkadaşlar kusura bakmayın vallahi. <laughs> Şöyle de yaprağımız.
Olursa kızarsan ama. Ben ne ben ne zaman çirkinim diye.
Kızsın. Vallahi yüzüne dedim Emre, vallahi çirkinmişsin derim. <laughs> Vallahi çirkinmişim şey verdim küçüküne.
Şurada duruyor.
Evet. Evet arkadaşlar, şöyle çörek çekiyorum. Rümeysa'nın oradaydık. Yaprak sardık. Ondan sonra giderken de bir şöyle hamur yoğurduyduk arkadaşlar. Ondan sonra gelirken dedik gelincik de dedik çekelim dedik. Ondan sonra hamurumuzu çekiyorum arkadaşlar, çöreğimizi. Sizlere de şöyle bir göstereyim. Heh, bak gördünüz mü? Ha, kebap gibi kızartıyorum. Şöyle, <laughs> şöyle de gülüyor, kebap gibi dedim. Bu altı. Ya, nasıl güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ondan sonra şöyle fırınımıza da bir bakayım. Sobamızı da yaktık. Geldik. Aha. Şöyle çekelim arkadaşlar. Bebeğimiz de mama içiyor. Ya kızım. Ya altın kızım. Kurban olayım. Seni veren Allah'ıma kurban olayım. <laughs> Sizler ne, ne yaptınız arkadaşlarım? Sizler ne yaptınız? Vallahi Rümeysa'ya işte geleni gideni olur dün arkadaşlar. Kayınvalidesi vefat etti, o yüzden başsağlığına geliyorlar arkadaşlar. Ona da yaprak sardık. Bir dedim ilan al. Pazartesi günü dedim pazardan. Ondan sonra onu saralım dedik. Bir yandan da şöyle Esra Erol'a bakıyorum. Bir yandan çörek çekiyorum. Ondan sonra öyle işte. Bu nasıl yandı? Kapıyı da şöyle biraz açtım. Sıcak bu yana gitsin, çocuk tellemesin diye. Kapıyı da açtım arkadaşlar. Ya değilse çok yanıyor. Dışa kapımızı örttüm. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de böyle bir video hazırladım. İnşallah beğenirsiniz. Sağ olun. Yine de Allah razı olsun. Hepinizden, hepinize buradan ayrı ayrı tek teşekkür ediyorum. Yorumlarınızın için. Yorum yapan elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Beğeni yapan elleriniz dert görmesin. Buradan hepinize ayrı ayrı hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah razı olsun. Allah şöyle bininizi bin etsin. Hepinizden Allah razı olsun.
Vallahi biraz ilerledik arkadaşlar. Sağ olun. Allah razı olsun. İzlenmem de iyi. Yeter. Allah'ıma binlerce çok şükür. Yeter. Allah'ım çok verip azdırmasın. Az verip de aratmasın arkadaşlar. Sağ olun. Allah razı olsun. Ben bu kadar da ummuyordum arkadaşlar. Sizlerin sayesinde biraz yükseldim. Sizlerin sayesinde biraz izlendim. Arkadaşlar Allah razı olsun. Hepinizden çok emekleriniz var. Hepinizin emekleri var arkadaşlarım. Beğeniden, yorumlardan, ondan sonra abonelikten. Vallahi Allah razı olsun. Ne diyeyim sizlere arkadaşlar. Hepinize diyorum ya ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah yarınki videomda da görüşürük. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kendi sağlığınıza dikkat edin. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun.